Türkiye'de kripto paraların vergilendirilmesine ilişkin düzenlemeler devam ediyor. Sektörel kaynaklarımıza göre Hazine ve Maliye Bakanlığı Türkiye'de faaliyet gösteren kripto para borsalarına bir tebligat göndererek kullanıcı bilgilerini talep etti. İstenen bilgiler arasında TC kimlik numarası, ünvanı, kayıt zamanı ve en önemlisi de cüzdanındaki tutarın TL'sinin cinsinden değerine kadar kritik bilgiler yer alıyor. Hazine ve Maliye Bakanlığı kripto para vergisini ve içermesi beklenen dijital para yasası için düğmeye bastı. Bakanlık Türkiye'de faaliyet gösteren kripto para borsalarına gönderdiği tebligat ile kullanıcı verilerini talep etti. İstenilen bilgiler arasında kripto para borsasındaki hesap sahibi olan vatandaşların TC kimlik numarası, vergi kimlik numarası, SWIFT kodu, kullanıcı unvanı, borsaya kayıt oldukları tarih ve sanal cüzdan numarası da bulunuyor. Kripto para vergisi hakkında neler biliyoruz? Kripto paralar yasa kapsamında tıpkı altın ve diğer dövizler gibi menkul kıymet olarak tanımlanabilir. Bu durumda %10 stopaj vergisi kesilebilir. Al-tut gibi uzun süreli işlemler değil, trade yani al-sat işlemlerinden elde edilen gelirlerin vergilendirilebilir. Vergi çalışmaları Maliye Bakanlığı, BDDK ve SPK kurumları tarafından yürütülüyor. Vergi düzenlemesini de içerisinde barındırması beklenen dijital para yasasının 2021 bitiminden yürürlüğe girmesi bekleniyor. En son haberlerden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız.